Şimdi gizli örgütler, birkaç çeşit gizli örgüt var. Bir tanesi Secret Society dediğimiz gizli örgüt. Bir tanesi klandestin örgüt. Bir tanesi de okült örgüt. Şimdi Illuminati bunların üçünün içinde de değil. Üçü de var fakat hiçbiri değil. Öncelikle şunu iyi anlamak gerekiyor. Illuminati dediğimiz teşkilat ilk kurulduğu zaman İspanya'da kuruluyor.
Evet.
İspanya'da bin beş yüz on beşten itibaren başlayan bir hareket var. bin dört yüz doksan ikide biliyorsunuz İspanya'dan Müslümanları ve Yahudileri attılar. Yahudiler atılmadan önce bir de Yahudilere şart koştular. Dediler ki ya Katolik olun ya atıyoruz. Hı. Bunlardan bir kısmı Converso adıyla hı. din değiştirdi. Ama bizdeki dönme gibi değil. Yani bizde dönme diye bir hakaret edilen sabataycı bir grup var. Onlar kastetmiyor. Evet, yani Selanikli bizdekilere denilen o Avdeti denirdi. Osmanlı döneminde Avdeti denirdi bu insanlara. Günümüzde maalesef böyle bir kötü isim kondu. Şimdi oradaki dönmeler daha sonra bin beş yüzlü yılların içinde kendi aralarında bir araya gelerek Alumbrado diye bilinen ilk ışık hareketini ve aydınlatma, Illuminati aydınlatıcı demek. İlk ışık hareketini, ilk aydınlatıcı hareketi başlattılar ve çekindikleri için de başkanlığına bir kadını getirdiler. Yani ilk kurucusu, Illuminati'nin ilk kurucusu Beta Piet diye bir hanımdır. Yahudi dönmesi bir hanım. bin dört yüz doksan ikiden sonra yapılan büyük katliamlardan sonra yeni başlayan örgütlenme. Buna konverso olan gruplar maddi destek sağladılar vesaire. Bu böyle devam etti ve sonunda tabii Katolik Kilisesi dedi ki siz aslında gene Yahudisiniz, dönmemişsiniz. Bunların çoğu idam edildi. Arkasından bin altı yüz yirmi üçte Fransa'da başladı. Hı hı. Burada Fransa'daki ismi Illumi. Illuminati değil, Illumi. Aydınlanmış olan şahıslar demek. Veya filozoflar da denirdi bunlara. Şimdi Illumi grubu da Pierre Güren diye bir adamın kuruculuğunda olduğu için bunlara Gürenet dendi. Türkçe söylüyorum, Gürenet dendi. Bu Gürenetler de Fransa'da işte ilk Fransız ihtilalinin hazırlayıcıları olarak ortaya çıktılar. Daha sonrasında bu defa Almanya'da bin yedi yüz yetmiş altıda Adam Weishaupt diye yirmi sekiz yaşında bir doçent, bugünkü şeysiyle söyleyeyim, doçent düzeyinde bir e, adam bu şeyi kurdu, bu teşkilatı kurdu.
Doçent doktor düzey. Hukukçu.
Fakat şimdi burada bir nokta var. Illuminati'nin bir ideali var mı? Hı. Birincisi bu. Illuminati ve benzeri örgütlerin, anlattığım örgütlerin bir tek ideali var. O da cumhuriyetçilik. Yani bu tarafı işin hiç bilinmez. Onun için bunları anlatmakta fayda var.
Evet, bu tarafı hiç bilinmiyor.
Illuminati olsun, Alumbrado olsun, onların gerisinde on üçüncü yüzyılda gelen Free Spirit olsun, Amalrik hareketleri vesaire, hepsinin amacı cumhuriyet kurmak. Krallar ve kiliselere karşıydı. Illuminati'yi kurduğu zaman Weishaupt şeyle ilgisi yok, e, masonlarla bir ilgisi yok. Kendisine destek bulabilmek için masonlarla beraber çalışmaya başladı ve von Knigge diye çok ünlü Baron von Knigge diye bir adam bin yedi yüz seksende Illuminati'nin gerçek başkanı oldu.
bin yedi yüz seksen. yetmiş altı kuruluş, dört sene sonra. dört sene hiçbir faaliyeti yok. Baron von Knigge'nin başkan olmasıyla beraber Illuminati gerçekten de çok önemli. Hem devlet içinde hem toplum hayatında çok çok önemli rol oynamaya başladı. Daha sonrasında Masonlar buna çok angaje oldular. Fakat angaje olduktan sonra da baktılar ki gerçekte bu tamamen ve tamamen yıkıcı bir örgüt. Yani bir ideali var, cumhuriyet idealini kurmak var ama içerideki ezoterik bilimler vesaire göstermelik olarak ortada. Ve von Knigge ile e, Weishaupt'un arası bozuldu. Bozulduktan sonra yeni bir grup çıktı ve işte esas Illuminati de odur. Bu grubun ismi Martinistler. Martinistler Illuminati'yi devraldılar ve Fransız ihtilalini yapanlar da bunlar. Yani Fransız ihtilalinde birinci derecede rol oynayıp kiliseleri kapattırıp cumhuriyet ilan ettirenler Martinistler. Martinist dediğimiz grup tamamen e, ezoterik bir gruptur. Kabala'ya dayalı bir gruptur. Martin adıyla bilinen kişi zaten bir e, Yahudi konverso dönmesidir. Hı hı. Onun bir hocası var. Onun hocası da Martin Pasquale diye bir adamdır. Bu Pasquale İspanyol Yahudisi bir adamdı. Ve o diğer Martin'i, Saint Martin diye bilinen adamı yetiştirmişti. Masonlar aleminde bu adam meçhul filozof. Ee, bunların bir de İngiltere kolu var. Evet. İngiltere kolunun ismi Kamisarlar. Kamisar grubu e, tarihte İngiltere'de olsun, Avrupa'da olsun çok önemli rol oynamış bir teşkilattır. İlk Komünist Partisi Kamisarlar tarafından kurulmuştur. Karl Marx falan tarafından değil. Onların kurduğu bir League of the Just diye bir yer var. Hak Locası diye bir teşkilat var. Mason locası değil ama bu Hak Locası. Ve Karl Marx hayatında Komünist Parti'ye bile üye olmamışken bir tek üye olduğu teşkilat işte bu League of the Just. Yani Hak Locası üyesidir. Evet. Şimdi bu kamisarların başında İsviçreli bir filozof var. Fatio Dulier diye bir adam. Bu Fatio Dulier denilen kişi gerçekten de İngiltere'de kraliyeti yıkıp yerine cumhuriyet kurmak isteyen bir adam. Ve bu teşkilatın da üyeleri var tabii ki. Hepsi profesörler falan. Ve meşhur Royal Society var. Yani bugün Royal Akademi dediğimiz yer. Onun ilk kurucuları da kamisarlar. Ve tabii devlet bunlara müdahale ediyor. Özellikle Protestan kiliseleri bunlara karşı çıkıyorlar. Ve çıktıktan sonra da bunlar işkenceye alınıyor. Fatio Dulier. İşkenceye alındığı zaman Fatio isim vermiyor. En gizli yapılanma bu. Bugünkü işte Avrupa Birliği de bu örgütün kurduğu bir teşkilat. Illuminati dediğimiz teşkilat ise bin yedi yüz doksandan itibaren bir ve haçın içinde. Burada bakın ne yapılmış. bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren bin Fransız, iki bin beş yüz Alman kişi özel eğitime alınmışlar. Ve bu eğitim sonucunda da Almanya ile Fransa arasında ilk Avrupa Birliği'nin temelleri atılmış. Şimdi e, kimler var? Bunların arasında işte Konrad Adenauer var, Mitterrand var, Ve Giscard d'Estaing var vesaire vesaire. Ama öyle ki sendika başkanlarından tutun bilmem banka müdürleri olacak kişilere kadar hepsi bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren tespit edilmiş. Sistem, sistemi yönetecek olan kişiler önceden tespit edilmiş.
bin dokuz yüz kırk sekiz, evet.
Şimdi biz ilk konuşmamız sırasında bir şeye değindik. Isaac Newton, özel çocuklar doğdukları zamandan dedim. Şimdi mesela Isaac Newton da öyle. Tam İsa'nın doğduğu saatte ve doğduğu gün yirmi beş Aralık gecesi, yirmi dört yirmi beş Aralık gecesi doğmuş. Ve doğduğu zaman herkes vay be demişler, yani biz doğan tek çocuk bu. Aynı saat aynı dakika onlara göre. Ve üstelik de daha enteresanı var. Daha da enteresan tarafı şu. Doğduğu zaman ölü doğmuş. Bu çocuk öldü demişler, atmışlar ve canlanmış. Yani İsa gibi yeniden canlanmış. Anlatabiliyor muyum? Evet. Dolayısıyladır ki demişler ki bu çocuk özel bir çocuk. Bu çocuk alacağız, ileride şöyle şöyle olacak. Tıpkı bunun gibi işte bu gelenek sonucunda bugünlerde de e, yapılan işler böyle. Ve adına beyin yıkama diyelim, oto telkin diyelim, kendi kendine telkin diyelim. O metotlarla hazırlanmışlar. Hangi, ne zaman için konuşuyoruz bunu? yirminci yüzyıl için konuşuyoruz. yirminci yüzyılda artık Illuminati'nin esamesi okunmuyor. Yani bin dokuz yüz kırklardan sonra, ellilerden sonra bunları örgütlü olarak, bilimsel olarak yapabilen teşkilatlar var. Şimdi burada geldiğimiz zaman Gül ve Haç'ın yaptıkları veya amacı neydi? Yeni insan üretmek. Yani bütün amaç yeni tip insan. Bu yeni tip insan ne olacak, ne yapacak, kim bu? Bu defa dini inancı olmayacak. Bu yeni tip insanda dini inançlar olmayacak. Etik değerleri bizim çizdiğimiz, koyduğumuz kalıplar çerçevesinde olacak. Yani yeni bir etik olacak. Bu yeni insanın toplumsal hayatı, toplumsal hayatta üstleneceği roller bizim kendisine vereceğimiz roller olacak ve bunlara itiraz etmeyecek. Ee, şimdi şöyle bir çok kısa Tevrat'ın bir bölümü var. Orada sayıyor işte Adem'den sonra gelenler falan. <clears throat> Enoh geliyor. Diyor ki ilk defa diyor Enoh'un döneminde Allah'ın adı zikredildi. İlk, ilk defa Enoh döneminde. Ondan sonra Set geliyor. Set döneminde de ortadan kaldırıldı. <laughs> Şimdi setoloji ve set çok önemli bir kavram. Bu kavram bütün gizli ilimlerin başlangıç kavramlarından biridir.